Sevgili Oyunsekeri dostları, Steppenwolf'un ikinci bölümünde yine birlikteyiz. Play Game, Skip Intro.
Where am I? What happened to us? And where's Derek?
Hemen pencereye doğru yönelip pencereden dışarıya çıkıyoruz. Buradan ipe geçiyoruz. İpten çatıda duran totemi kullanıp aşağıda duran yerli nöbetçiyi etkisiz hale getiriyoruz. Aşağıya inip yeniden pencereden içeriye girip kapıyı ve merdiveni kullanarak aşağı iniyoruz. Burada hemen nöbetçinin üzerini kontrol etmemiz gerekiyor. Üzerinde bir bıçak, bir de bizi uyutmak için kullandıkları uyku ilaçları var. Bıçağı seçip ipi kesiyoruz. İpi kestiğimiz zaman köprü açılıyor gördüğünüz gibi. Bu köprüyü kullanarak aşağı iniyoruz ve hemen bu ipi kullanıp yukarıya çıkıyoruz. Diğer taraftaki odaya giriyoruz. Burada bir maymun heykeli var. Ve hemen halının üzerindeki desen dikkatimizi çekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken sol taraftaki maymun ağzını tutuyor. Sağdaki kulaklarını tutuyor. Ön taraftaki de gözlerini tutuyor. Hemen halıya daha yakından bakıyoruz. Halıyı inceledikten sonra geldiğimiz yoldan geriye dönüyoruz. Aşağı indiğimizde sağ taraftaki kapıdan girmeyeceğiz. Çünkü buraya biraz sonra geleceğiz. Bu kapıya giriyoruz. Soldaki maymun heykelini ve boncukları alıp geldiğimiz istikametten geriye dönüyoruz. Biraz önce girmediğimiz kapıdan giriyoruz ve buradaki bayana elimizdeki boncukları verip bayanın kolyesini alıyoruz. Ve geldiğimiz istikametten tekrar geriye dönüp bu defa kapıdan değil ipten yukarıya çıkıyoruz. Bu kapıdan içeriye girip üçüncü ve son maymun heykelimizi alıyoruz ve diğer kapıya doğru devam ediyoruz.
Burada hemen sol tarafta bir tablet dikkatimizi çekiyor. Bu tableti alıyor. Şimdi burada tablet ve kolyeyi kullanarak buradaki bilmeceyi, şifreyi çözmemiz lazım. Bir şeye dikkat edeceğiz. Bakın, kolyenin üzerindeki sembollerle tabletin üzerindeki semboller birbirinin aynı. Burada ilk olarak yeşil, daha sonra sarı, daha sonra kırmızı, daha sonra mavi makarayı kullanacağız. Burada da kaçar kez çevireceğimiz. Bakın, yeşil olan sembolünde bir tane boncuk var. Sarı olan sembolde 3 tane boncuk var. Kırmızıda 2 tane ve mavide 4 tane. Demek ki şifre şu şekilde. İlk önce yeşil bir kez, sarı 3 kez, kırmızı 2 kez, mavi 4 kez ve bu sırayla yapacağız. Hemen geçiyoruz makaraların başına. Olmadı, çıkıp tekrar yapacağız. Evet, önce yeşil bir kez. Sonra sarıya geçiyoruz. 3 kez. Evet, bir hata yaptık. Tekrar yapıyoruz. Yeşil bir kez. Sarı 3 kez. Kırmızıya geçiyoruz. 2 kez ve mavi 4 kez. Evet. Zenci adam hapisten kurtuldu. Biz de odadan çıkıyoruz ve geldiğimiz yoldan geriye dönüyoruz. Şimdi sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Bu sağdaki yolda dikkat etmemiz gereken tek şey yılanlara dikkat etmek. Yoksa bizi ısırabiliyorlar. Zenci adamın yanına kadar geldiğimizde bize kapıyı açıyor.
Now, your only chance to escape is through the mouth of their god. Find three small gods and bring them to
Kapıdan içeri giriyoruz. Buradaki mızrak saplarını alıyoruz. Ve sol taraftaki girişe doğru ilerliyoruz. Buradan aşağı inmemiz gerekecek. Fakat aşağıdaki maymun eğer ilerlersek bizi öldürüyor. O yüzden hemen burada uyku ilaçlarını mızrak saplarının ucuna bağlıyoruz ve bunu kullanarak maymun etkisiz hale getiriyoruz. Burada halıdaki desenleri iyi hatırlamamız gerekiyor. Halıda hatırladığınız gibi ağzını tutan maymun buradaydı. Hemen ağzını tutan maymunu buluyoruz. Evet, ağzını tutan maymun bu. Bunu alıyoruz. Bunu bu tarafa. Evet, pardon, bir yanlışlık oldu. Kulaklarını tutan maymunu sağ tarafa.
Ve son maymunu da sol tarafa koyup kapıdan içeriye giriyoruz. Bu bölüm de burada sona erdi. Oyun Şekeri'nin sunduğu bir çözümde daha buluşmak üzere. Hoşçakalın diyorum.